Ana. Bugün Dubai çikolatası deniyoruz. Bir de göz deneyeceğiz. Böyle. Düşürse kaybettik. Babamla sonra anam gelecek gibi. Şöyle. Baba deneyeceğiz bak. <laughs> Deneyeceğiz. Açtım. Sonra baba sana göz yaptırayım mı? Gözün çıktı baba. Bakın arkadaşlar şöyle kara göz falan. Açamam da çok zor açılması.
Şimdi Dubai çikolata mı bu Sado?
Evet. Böyle şey var içinde, evet.
E nasıl tadı kızım?
Artık bellemem tadını baba çünkü unuttum.
Göster bakalım kameraya.
Şöyle.
Kutuyu da göster. Konuş azıcık, bu zaman aç.
Böyle onun tadı.
Arkadaşlar de, babam bana Dubai çikolata almış de.
Arkadaşlar, benim babam Dubai çikolatası almış bana. Hem de bir göz almış. Babam nereden buldu bu gözü? Ben aradım bulamadım ama. Çok güzeldi.
Bu nereden çıktı bakalım?
Aa, kim çıkardı şey mi?
Ne?
O ben o çıkarmadım.
Oturun azıcık.
Ne?
Advice izle
E sen ne
Aç Dubai çikolatasını.
Enişten yalnız dönmesin.
Otur bakalım.
Aç Dubai çikolatasını ana. Video çekeyim ana.
Bak bak.
Bir de böyle bir göz aldı. Anam bunu aldı bana. Bunu baba aldı bana. De göstereyim kutusunu. Şöyle. Akışını ne?
Haber de tatsın baban da.
Ana, ana bekle kıracağım onu ana.
Aha. Buna da kır.
Isıralım istersen.
Daha baba baksın.
Kırdın mı taş zararlı çıkıyor.
Aa, videoda lazım kırsın onun öbür tiktokerlerin gibi.
Ay.
Aa, marzipan çıktı.
<laughs> Arkadaş. Ana.
Öyle mana ne yapayım ki ya zey Dubai çikolata.
Nasıl Dubai
Bir ortadan böyle nereden bileyim?
Nasıl Dubai çikolatası bu?
Ana. De.
Aa, getir şimdi babama ver de vereyim.
Haydi.
Ah, bu da ana.
Aa, istemem ana iyi.
Tamam.
Aa fare.
Gözün hakkı.
Fare istemem, istersem de alacağım.
Vallahi dedim bak. Allah'ın adını aldım.
Çok güzel. Anam da yiyor. <laughs> Güzel mi babacığım? Ben. Ha, nereye çıktı ya? Gözümü de veriyorum. Sonra.
Meşhur Dubai çikolatası.
Hmm.
Babam beğendi. İster mi baba da?
Bu Türkiye bu. Türkiye'den geliyor.
Türkiye'den. Türkiye'den gelinmiş.
Dilo orijinal Dubai.
Ya bay.
Bir orijinal Dubai çikolatası 60 puan baktım.
Oha.
Fix. Ne oldu şey Dubai çikolatasına ne oldu?
Aa. Ana yiyeceğim mi? Dur.
Hadi bakalım.
Bayıldım. Yani anne gözüm çıktı. Arkadaşlar gözüm çıktı. Ay baba gözüm de. Aa, çıktı.
Gördün katlan babacıklarını diyorum.
Yarın gün yok bakarım.
Aa, kapı üstünde duruyorlar.
Gözüm kırıldı. Babam adı. Aa, koyayım bunu dolaba da yarın yiyeyim mi?
Tamam ana. Koy dolaba da bir kimse yutmasın onu.
Babamdan başka yemez.
Koko da yutabilir.
Koko'ya vermeyeceğim, dolap yesin. Göreyim. Saklayacağım onu da gel bir.
Te oraya kenarcığa koy. Bak bak. Aa, aa. Mavi kutunun yanına.
Böyle.
Aşağısına. Aşağıda o kenarına. Ha. Aa, hazır oldu.
Şimdi bakayım, gördün mü Koko, bak ya nasıl yediğim Koko adamı.
Sıcacık duruyor mu bunlar mı?
Aha.
Kostay bak ne oldu koş mu?
Ana şimdi gözümü yiyeceğim. Çok heyecanlıyım. Böyle ısırır aa benim dişlerim yok. <laughs> Böyle açacağız onu. Birinci açıp göstereyim, ben de açmak yok. Cin gözüne benzeyen. Gözüm. Aa, mavi göz.
Ne bu sadu hani yoğun içerisi? Nedir bu?
Göz. İçinde jöle var.
Bu TikTok'lardan, bu YouTube'lardan maykoç.
İnsanın.
Getir açayım.
Açamam.
Bunu açayım onu.
Marshmallow gibi ama.
Oh, anne çok güzel kokuyor.
İyi.
Baksana. Kokusu çok güzel kokuyor. Isırayım. Bismillah.
Видяла какво се радва?
Hmm.
На 50 стотинки.
Çok güzel. Yumuşacık. İçinde çıkacak şeyin zolayı.
Şehitlerimizin vasiyetini yerine getirme derdindeyiz.
Attı.
Gelen açıklamalara da tepkiliydi. Bin düşündük, bir söyledik, bir adım attık. Her seçim döneminde bölücü örgütle sarmaş dolaş olanların bu konuda partimize ve Cumhur İttifakı'na söyleyecek hiçbir
Ha?
Ekmecik yedin mi sen?
sözü
Cezaevinde yedim kartopu.
Vefat eden sanatçı Ferdi Tayfur da unutmadı.
<clears throat>
Milli ve yerli duruşuyla Ferdi Tayfur Türkiye'nin en müstesna
Oo,
Sen kalay bak
Aa, telefonu
biriydi.
Mavi olacak.
Asgari ücret ve emekli maaşlarını eleştirdi.
Hmm. Çok güzel. Nereden buldun gözünü?
Dükkanda.
Ne olmuş kendine?
Ya.
Hmm. Çok güzel. Mavi. Mavi oldu. Hmm.
Bu maaşlarla geçinmek mümkün değil dedi. Meclisteki tüm partilere çağrı yaptı.
Çok güzel. Gözünü de yedim ama çok güzel.
Bir asgari ücret düzeyine çıkaralım. CHP lideri Özgür Özel
Ana ben seni aradım. Kimse açmadı.
Anam bende internet yok, tutamazsın ki beni.
Babamı aradım. Babamı da açmadı. Sonra babam açtı.
Attın mı karıyı oradan?
Attım bak bak. Bir karı çıktı bak kızım.
O gün.
Telefonda. Genç bir karı.
Aa.
Bakayım resimleri yok. Nasıl geldi o kara bilmeyeyim.
Aa. Hangi karı?
Ne bileyim basalım. Genç kız da.
Hmm.
Hı. Daha gitti şimdi anla. Sen kesin belayı.
Aa. Hoşçakalın.